Nietzsche. Nietzsche'nin Almanca kitabını aldık. Bu cesaret nedir yiğidim, seni tanımak isterim. <laughs> Bayağı uyumlu olduk. <laughs> Ne Özgü. <laughs>
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Nihayet sonunda İzmir Kitap Fuarı'ndan aldığım kitapları sizlere göstermeye geldim. Biliyorsunuz İzmir Kitap Fuarı'na yirmi dokuz Ekim'de gitmiştik. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında İzmir'deydik. İzmir'de kutlamak için gitmiştik. Orada kitap fuarından da görüntüler paylaşmıştım. İzlemeyenler için hemen şu videoma alıyorum. Bu tarafta olması lazım. Kitap fuarından çok fazla bir şey alamadım. Biliyorsunuz malum fiyatlar. İndirim olarak çok fazla bir şey yoktu. Sadece kitap fuarından aldığımı hissetmek için aldık açıkçası. Yani onun dışında internette on yirmi lira bile olsa daha uygundu. Bazıları aynıydı hemen hemen. O yüzden onları aldık. Kitap fuarında bizim yüzümüzü güldüren sahaflar oldu. Çok fazla sahaf gelmişti ve sahaflarda da biliyorsunuz yirmi otuz liraya kitaplar var. Hem de böyle birazcık araştırırsanız sağlam kitaplar var. Biz de işte nacizane birkaç tane kitap aldık. Onları göstermek istiyorum. Daha fazla uzatmayalım. Hadi geçelim. İlk olarak üç tane kitabı bir yayın evinden aldık. Kaynak Yayınları diyor. Bu standta üç dört tane yayın evinin birleşiminden oluşuyordu. otuz lira kırk lira civarındaydı. yüzde kırka yüzde elliye yakın indirimler vardı. Ben de tabii ki Muazzez İlmiye Çığ'ın üç kitabını aldım. Ben de olmayan kitaplarından edinmeye çalışıyorum. Muazzez İlmiye Çığ'ın yeni çıkan kitaplarını zaten biliyorsunuz, anlatmıştım, bahsetmiştim. Bu seride de elimde olmayan kitaplar vardı. Ben de Kur'an, İncil, Tevrat'ın Sümer'deki kökeni olması lazım. Buraya doğrusunu koyarım. Onu okumuştum. Çok iyi bir kitaptır. Okumanızı tavsiye ederim. Ben Muazzez İlmiye Çığ'dan Gılgamış, tarihte ilk kral kahraman Gılgamış. Onu aldım. Şöyle sırayla göstereyim mi? Hepsini aldım elime böyle heyecandan. Birinci kitabımız Gılgamış, Gılgamış diye yazmış. E, Gilgameş, Gilgameş, Bilgameş diye de geçiyormuş. Tarihte ilk kral kahraman. Gılgamış biliyorsunuz bir efsanedir. Günümüze ulaşan ilk yazılı kaynak olarak geçer. O yüzden de çok önemlidir. Gılgamış'ın hikayesini az çok biliyorsanız, Gılgamış'ın yakın arkadaşı Enkidu ölünce o da ölümden korkar ve ölümsüzlüğü aramaya başlar. Ölümsüzlüğü aramaya başlarken bir taraftan da maceralara girişir. Mitolojik bir karakterdir ama dinlere yansıyan, Kur'an-ı Kerim'e, Tevrat'a, İncil'e yansıyan çok fazla hikayesi vardır. O yüzden okumanızı tavsiye ederim.
Diğer kitabımız İnanna'nın Aşkı. Yine mitolojik bir karakter. Bunlar bu arada Sümer'de geçen karakterler. Sümer'de inanç ve kutsal evlenme. Burada İnanna da bereket tanrıçası olan Kybele ile eşleştirilir. Başka güzelliğiyle nam salmış tanrıçalarla eşleştirilir. İsmi farklıdır ama karakter olarak aynıdır. Sümer tanrıçalarından olan İnanna'nın Aşkı. Şöyle göstereyim. Çok ince bir kitap zaten bu. Hemen yani bir oturuşta bitirilir ama eminim kaynakçasıyla verilmiştir. Fotoğraflar da var içinde. Ee, Sümer'de kutsal evlenme diyor. Güzel. Bunu da mutlaka okuyacağım. Diğer kitapta yine Muazzez İlmiye Çığ'dan İbrahim Peygamber, Sümer yazılarına ve arkeolojik buluntulara göre İbrahim Peygamber'in yine Sümer kaynaklarında arkeolojik buluntulara göre çıkan farklı versiyonu. Bu kitapları aslında birazcık sorgulamak için, kutsal kitapların kaynaklarının da nerelerden geldiğini sorgulamak için güzel kaynaklar. Yani çok katı değilseniz, böyle körü körüne, çok dogmatik, körü körüne inanmıyorsanız bu kitapları okumanızı tavsiye ederim. Muazzez İlmiye Çığ'ın bu önemli çalışmasında Tevrat, İncil ve Kur'an'da geçen İbrahim Peygamber konusunu ele almaktadır. İbrahim Peygamber'in özellikle Sümerlilerle ve onların etkilediği kültürlerle bağını incelemektedir. Dediğim gibi aslında. Diğerlerine göre biraz daha kalın, biraz daha araştırmalarla dolu. Bu üç kitabın da içeriğinde yine şiirler falan da var yani. Akıp gider büyük ihtimalle. Okuması kolay olabilir. Araştırma kitabı deyince de böyle gözünüz korkmasın. Zaten Muazzez İlmiye Çığ'ın dili çok akıcı, çok tatlı tatlı sizinle sohbet eder gibi konuştuğu için akıp gidiyor kitapları. Dediğim gibi sahaflardan birkaç tane kitap aldık. Hatta çoğu kitabı da oradan aldık. Sahaflarda biz Almanca kitaplara baktık. Eine Woche mit Tanja. Tanya'nın bir haftası diye geçiyor. Bunu biz Meriç'le okuduk. Ha, bunu okumamıştık. Okuduk mu? Okuduk okuduk. Bunu okuduk. Çocuk kitabı aslında. İçinde Almanca cümleler, Almanca hikayeler var. Oradan da işte bilmediğimiz kelimeleri falan öğrendik. Çok basit bir seviye olduğu için rahat okunuyor ve çok eğlenceli bir kitaptı. Diğer kitabımız Albert Camus'un Der Fremde. Bu büyük ihtimalle Der Fremde yabancı. Bu da yine Almanca. Biz bunu aldık ama nasıl okuruz bilmiyorum. Biz bunu B bir, B ikiden önce okuyamayız sanırım. Anca böyle içindeki aşina olduğumuz kelimeleri falan bulabiliriz. Ama yine de kitaplığımızda böyle bir şeyin olmasını istedik. Zaten sayfası rengine bakar mısınız? Sapsarı, çok güzel. Albert Camus'un yabancı kitabı bende Türkçesiyle de var. Bir de böyle kendi dilinden almak güzel oldu.
Diğer kitabımız Erich Fromm. O kadar ağır kitaplar almışız ki bu arada. Yani hiç ortası yok. Ya çocuk kitabı almışız Almanca ya da böyle felsefenin babası diyeceğimiz kitaplar almışız. Erich Fromm für eine humanistische Technik der Hoffnung. Bunun acaba şey ne? Kitabın altında bayağı çizmişler. Tabii ki içinden size bir pasaj okusam anlamayacağız. Ben de anlamayacağım. Siz de anlamayacaksınız. Bu da yine Almanca bir kaynak kitabı olmuş olsun dedik. Hani birazcık Almancamızı ilerletirsek bakıp bakıp okuruz. Türkçesi bende yok şu an ama Türkçesini alıp karşılaştırmalı da okuyabiliriz. Yani şey Almanca kitapları hemen geçiyorum çünkü Almanca yani. <laughs> Franz Kafka'nın Der Prozess Dönüşüm kitabı. Franz Kafka'nın Türkçesi bende zaten vardı, okumuştum. Bir de Almancasını aldık. Zaten bu da on beş lira falandı galiba. Kitapların fiyatlarını hatırlamıyorum. Aradan bir buçuk ay geçtiği için. Bunların on beş yirmi o civarlardaydı. Çok pahalı değildi. on iki yıllık Esaretin Almancası. on iki yıllık Esaretin ben filmini izlemiştim seneler önce ve çok duygulanmıştım. Çok etkilenmiştim. Hala böyle aklımdadır. Onun Almancası yine. Bunu da yine resimleriyle falan göstermişler. Şöyle göstereyim. Resimleriyle falan anlatılmış. Bunda da yine böyle aşina olmak adına aslında. Almancayı öğrenirken anlamasanız bile okuyun, maruz kalın diyorlar ya, dinleyin diye. O yüzden almak istedim. İşte fiyatları çok uygun olduğu için sahafları da bulmuşken almak istedik. Diğer bir kitabımız yine Almanca. Bunu bilmiyorum. Bunu ilk defa gördük. Andrea Camilleri, Hahn im Korb. Bu romanmış. Bunu ben ilk sayfasını çevirmiştim ama böyle çevirirken bir günümü aldı. Çok zorladı beni. Ama umarım böyle Almancayı öğrenince bunları hiç zorlanmadan akıp gidecek şekilde okuruz. Ama tabii ki birazcık bunlar için zaman var. Biraz ağır kitaplar. Albert Camus'un zaten Türkçesini bile okuyunca anlayamıyoruz ki kaldı ki Almancası yani. Bir de yine seri olarak dört tane kitap aldım. Bunlar Babil kitaplığı olarak geçiyor. Babil serisi olarak geçiyor. Borges diye bir yazar var. Okudukları eserler çok iyi eserler, kült eserler. Ve onun böyle bir hazırlamış olduğu liste var. O da Babil kitaplığı olarak geçiyor. Yaklaşık otuz tane. Buna da Babil kitaplığı demiş. Hatta bunu kitap fuarında Kırmızı Kedi Kitap Evi yayınlarında orada duran, standta duran arkadaşımız çok güzel bir şekilde açıklamıştı. Yine izlemeyenler o videoya gidebilir. Onlardan dört tane kitap aldım. Yani ellerinde olan kitapların hepsini aldım. Bunlar otuz liraydı galiba. Bu kitapların tekrar baskısı gelecekmiş. O yüzden hani elden de çıkarmak için daha uygun fiyatta hani satılsın diye indirimli bir şekilde verdiler. İlk kitabımız Katip Bartleby. Bunu ben gördüm bu arada. İş Bankası klasiklerindeydi sanırım. Basılmış yani, daha önce basılmıştır. Böyle bir serinin elimde olması hoşuma gitti. Sonuçta Borges'in hazırlamış olduğu bir seri, bir hani okuma listesi gibi düşünebiliriz. İlk kitabımız Katip Bartleby. Zaten kapak Tasarımları falan çok güzel. Bence tekrar basmalarına gerek yoktu ama. Diğer kitabımız yine Babil kitaplığından Franz Kafka'nın Akbaba kitabı. Bu kitabını okumamıştım. Bu seriden okumak istedim. Franz Kafka'nın az önce Almancasını göstermiştim, Dönüşümü. Ben Dönüşümü okumuştum. Yana'ya Mektupları böyle yarısına kadar okudum. Devamını getirememiştim. Ama mesela Franz Kafka'nın dünyasına girdiğinizde oradan biraz çıkmak zor oluyor. Sizi birazcık zorluyor. Onu böyle okumak tam böyle depresif zamanlarınıza falan denk gelirse daha iyi içselleştirebilirsiniz. Kitabımız Franz Kafka'nın Akbaba. Babil kitaplığının üçüncü kitabı Lord Arthur Savile'in Suçu, Oscar Wilde'ın. Oscar Wilde'ın dili çok akıcı, çok seven var. Okuyanlar da çok memnun kalıyorlar. Bu kitabımız da bu şekilde bayağı uyumlu olduk. <laughs> Ve son olarak Babil kitaplığından. Bu kitapla ilgili çok fazla bilgim yok. Dostoyevski, Andre ve Tolstoy'un bir araya gelerek anlatıldığı diye biliyorum. Onların öykülerinden bir derleme sanırım. Böyle bir kalınlığı da var. Yani çok kalın değil. Ama çok şey, hissi çok güzel ya. Tatlış renkleri falan da ben çok sevdim. Yine buradan iki tane Almanca çıktı. Bunları da hemen göstereyim. Bu yine hikaye kitabı. Bu çok tatlıydı. Die Feldmaus und die Stadtmaus. Köydeki fare ve şehirdeki fare. Yani kırsaldaki fare ile şehirdeki farenin arasındaki farklar böyle açılıyor. Biz bunu çok keyifle okumuştuk. İçinden bilmediğimiz birkaç kelime çıkmıştı. Onlara baktık. Bu da yine hikaye kitabı olarak Almanca. Bayağı böyle açılıyor, göstereyim. <laughs> Yeni bir dili öğrenirken çocuk gibi, çocuklar nasıl öğrenir? Çizgi filmlerle, yavaş, hafif kitaplarla, böyle büyük büyük kelimeli kitaplarla öğrenir. Biz de o yüzden böyle hikaye kitaplarına ağırlık verdik. Nietzsche, Nietzsche'nin Almanca kitabını aldık. Bu cesaret nedir yiğidim, seni tanımak isterim. <laughs> Ama Nietzsche'nin şiirleri. Tabii ki böyle hani Türkçesine çevirdiğinde bile anlam kayması oluyor. Çünkü onlar biraz daha şairane olduğu için şiirler farklı anlamları da gelebiliyor. Ve son olarak on beşinci kitabımız Türkiye'nin İlk Yılları, Mustafa Kemal Atatürk. Biliyorsunuz İzmir'e yirmi dokuz Ekim'de gittik. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında gittik. Ve Atatürk'le ilgili de çok fazla kitap vardı. Almak istemiştim ama. Yani bu da aslında çok uygundu. otuz lira falan. Evet, bu otuz liraydı. Ama dediğim gibi çok fazla zaten kitap alma durumumuz yoktu. Hem taşımamız da gerekiyordu. Elimizde de buradan giderken de biz kitaplarla gittik. Trende okuduk falan. O yüzden çok fazla kitap alamadık ama buna kayıtsız kalamadım. Bu da incelediğim kadarıyla Atatürk'ün meclis konuşmalarını derlemişler. Atatürk'ün sözlerinden, yani nutuk gibi aslında ama biraz daha spesifik konular diyebiliriz. Okuduktan sonra yine yorumumu yaparım. Ve son olarak da bu kitabımızı söyleyebilirim. Evet, on beş tane kitap aldık. Yine bence iyi. Hepsi zaten otuz kırk liralar olduğu için çok da böyle maliyetli tutmadı.
Şöyle. Yine buradan bir ekran görüntüsü alırız. <laughs> Evet. Bu kitapların çoğunu okuduk demiştim. Yani şey Almanca hikayeleri okuduk aslında. Onun dışında okumadım. Muazzezilmiye Çığları merak ediyorum. Onlara bir ara bakacağım. Benim İzmir Kitap Fuarı'ndan aldıklarım bunlardı. Umarım video keyifli olmuştur. Biraz sesimde de yorgunluk var. Temizlik falan da yapmıştık. O yüzden sizi rahatsız edecek bir ses tonu olduysa kusura bakmayın. Şimdilik hoşça kalın diyelim. Bir sonraki hafta görüşürüz. Kitapla kalın.